Evet, Avrupa'da barınma krizi yaşanıyor, konut krizi yaşanıyor. Hem kiralar hem de konut fiyatlarında ciddi artışlar var. Son 10 yılda %60 ortalama olarak artmış durumda. Konut ve kira fiyatları Avrupa Birliği ülkelerinde genelinde bu durumda en çok düşük gelirlileri ve gençleri olumsuz etkiliyor.
Avrupa genelinde barınma krizi büyüyor. 2026'da Avrupa'da gündemin merkezinde konut sorunu olacak. Eurostat verilerine göre Avrupa Birliği'nde konut fiyatları 2015'ten 2025'e kadar %60,5 oranında arttı. Avrupa'nın büyük kentlerde yaşanan kira artışı halkın yaşam kalitesini düşürmekle kalmadı, barınmayı da erişilmez hale getirdi. Bu nedenle Avrupa Konseyi konut krizinin sadece sosyal değil, ekonomik bir meseleye dönüştüğünü açıkladı. Gelişmeler üzerine soruna Avrupa Birliği el attı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Aralık ayında açıklanması planlanan konut sorunu paketinin ayrıntılarını Brüksel'deki zirvede liderlerle paylaşmaya hazırlanıyor. Taslağa göre oluşturulan komisyon, Airbnb gibi kısa süreli kiralama platformlarına odaklanıyor. Pek çok Avrupa şehrinde bu platformlar kent merkezlerinde yerli halkı dışlayarak fiyatları yukarı çekiyor. Airbnb'lerin yerel konut piyasaları üzerindeki baskısını azaltmak için Avrupa Birliği genelinde bağlayıcı kurallar getirilecek. Avrupa Konseyi'nin taslak sonuç bildirgesine göre liderler, komisyondan devletlerin çabalarını destekleyecek kapsamlı bir uygun konut planını hızla sunmasını istiyor.